Arkadaşımız Edirne'den gelmiş. Arka freninde sorun var. Orhan kardeşim, bir frene basar mısın?
Tamamdır.
Şimdi burada bir sorun var. Frene basınca şu şekilde, şurayı göstereyim. Frene basınca şu orta göbek bağlantı yeri sabitlenmiyor. Bunu söküp takan tamirci arkadaş yanlış montaj etmiş. O yüzden her frene bastığında küt küt diye vuruntu yapıyor. Ki zamanla da kıracak. İşte bunun yaptığı hata da şu. Şuradaki parçayı yanlış montalamış. Bu parça şu göbeğin arasındaki, görebilirsiniz şu an. Evet, şu göbeğin arasındaki parça. Yani bunları sağ sol yerini karıştırıp o şekilde monte ettiği için böyle bir arızaya düşmüş motor. Şimdi bunu düzeltip doğru şeklini göstereceğim. Evet arkadaşlar, parçamızı söktük. Şu parçalar şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi ikisinin boy farkı aynı değil. Arızanın sebebi bu. Bunu bu şekilde taktığı zaman motorun arkası da yamulduğu için motor çapraz gidiyor yolda. Şimdi montajını yapıp tekrar göstereceğim pozisyonunu. Montajımızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi bakın şu araya. Gördüğünüz gibi yerine oturmuş oldu. Ve gelelim bu tarafa. Demin burası mesafesi dardı. Şimdi genişlemiş oldu. Arkadaşlar, bilmeyen adamlara iş yaptırmayın. Bu çok ciddi bir şey. Size kaza bile yaptırır. Hepinizi usta yapacağım. Takipte kalın arkadaşlar.